Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün çıtır, çok gevrek bir börek yaptım. Böreğimi keseyim. Çıtırtma sesinizi duyuyor musunuz canlar? İncecik zar gibi bir yufka açtım. Böreğin çıtırdatmasını göstereyim size. Evet, böreğimin hamuru için altı bardak un ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzumu, unumu iyice güzelce karıştırayım. Toplam dört bardak ılık su hazırladım. Şimdi unumu azar azar ekleyeceğim. Ee, undan una değişiyor biliyorsunuz. Un, bu börek içinde unun kalitesi çok önemli. Ya böreklik ya da baklavalık imkanınız varsa onu kullanın. Hadi bismillah. Bismillah. Hamur biraz yumuşak bırakacağım ki açmam daha kolay olur. Evet, hamurumu yoğurma işi bitti. Şimdi üzerine poşetle kapatıp biraz dinlenmeye bırakacağım. Bu arada böreğimin iç harcını hazırlayacağım. Böreğimin iç harcını hazırlayacağım. Tavamın altını yaktım. iki yemek kaşığı kadar yağ ekledim. Yağ çok kullanmayacağım çünkü hamurumu sürekli yağlayacağım için yağ kullanmayacağım. İki boy soğan doğradım. Ben bol soğanlı seviyorum böreği. Biraz soğanım kavrulsun. İçine ıspanak ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tam dolu değil tuz ekledim.
Girdim. Şöyle az bir şey salça ekliyorum. Çok az. Şöyle bir tatlı yarım tatlı kaşığı kadar. Hatta ocağımı da sonuna kadar açtım ki soğan sulanmasın çok. Biraz salçayla kavrulsun. Evet, soğanım biraz kavruldu. Şimdi içine ıspanağımı ekliyorum. Şimdi de pişiyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. İsteyen daha başka baharatlar da ekleyebilir. Ben sadece pul biberle böyle az bir şey salça eklemiştim. Belki dersiniz ki her şeye elinizi sürüyorsunuz. Zaten her şey elimizden geçiyor. Şimdi kameranın karşısında ayrı davranıp da kameranın arkasında ayrı davranmak olmuyor. Çünkü ben normal hayatta nasılsam kameranın karşısında da o şekilde davranmak istiyorum. Yani zaten her şey elimizden geçiyor. Servis tabağıma ekleyeyim ki çabuk soğusun. Evet, iç harcım şu şekil oldu. Şimdi hamurumu bezelerine ayırıp da hazırlayacağım. Bu bir tarafta soğusun. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Hamurumu iyice sıkmadan şöyle yuvarlayayım.
Toplam on iki beze oldu hamurum. Şimdi onları yavaş yavaş hem üstünü kapattı, bir tarafta onlar dinlenirken bir tarafta da açacağım. Evet, hamurlarım dinlendi. Şimdi servis tabağı kadar bezelerimi açacağım.
Kız Şilan'a kalmadı.
Kalmasın, yiyin, karnınızı doyurun. Dilan'ın da okulda işi vardı. Okula gitti geldi, acıkmış. Kendine yemek hazırlıyor. Şilan'a ben şey yaptım. Makarna yaptım, gönderdim.
Peki.
Hamurumu açtığım zaman böyle üstünde baloncuklar oluyor ama yine de açılmıyor.
Neden?
Bilmiyorum ki. Ben açtıkça o geri toplanıyor.
Aspiratörü açmadım video açık diye ama.
Ha? Şimdi servis tabağımı aldım. Azıcık un, un serpeyim. Servis tabağımın altına azıcık un serptim. Şimdi de hafif yağlayacağım. Benim unum bu ara böreklik un. Ama her zaman bu unu kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ama hamurum çok dinlenmediği için böyle toplanıyor. Verdim mi ödevleri?
Verdim. Orada bir sürü ödevim var.
Hocalar var mı?
Bazı yok. Benim hocam yoktu da.
İyi.
Bazı hocalar var.
Hocalar sürekli okuldalar mı yoksa?
Hayır ya. Okulda işi olan geliyor yani.
Bak hamur dinlendikçe hamur açılmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bunu da aynı üstüne bırakıyorum. Şunu da aynı o şekilde yağlayacağım. Evet, hamur açmam bitti. Son bezemi de yağlıyorum. Bu da son bezemdi.
Ne kurulayacağım anne?
Kurulama öyle kalsın anne.
Nerede kal?
Oraya bir o şey su şişeleri var ya, onun üstüne bırak öyle kurusun. Poşetle kapatıp bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. O arada ben de masamı sileceğim, unumu falan toplayacağım. Ve şimdi hamurlarım dinlendi. Ama en alt kısımdaki hamurlar daha iyi dinlenmiştir. Şöyle başka bir servis tabağına aktaracağım böyle. En son hamur kendini bıraktı. Şu servis tabağımı da kenara alayım. Hamurlarımı şöyle tezgahın üstüne bırakıp şu hamurlarımı böyle tek tek masama alacağım. Evet, şimdi böreğimi açmaya başlayacağım. Masamı sildim. Şöyle az bir şey tepsime yağ ekledim. Artan yağım da burada. Şu tepsimin altını yağlayayım güzelce. Tepsimi bir kenara alayım. Hamurlarım burada. Şimdi bir tane alacağım.
Şu şekil. Bunları kenara alıyorum. Üstünü örteyim ki kabuk tutmasın. Şimdi artan yağımla bile biraz hafif serpeceğim ki daha kolay açayım. Yağımı da kenara alıyorum. Hadi bismillah. Şimdi masamın etrafında döne döne böreğimi açacağım. Hamuru böyle havalandıra havalandıra kendine doğru çekin. Aha geldi hamurum. Masada kayıyor. Hamurun inceliğini görüyor musunuz? İncecik parmaklarım görünüyor. Biraz masada kayıyor ama olsun. Başaracağız inşallah. Şilan'ım evde olsaydı Şilan'ım bana yardım ederdi bir tarafta. Sürekli masanın <laughs> etrafında dönüyorsun hamuru açmak için. Şu şekil. Şu, bu kenarlarını alacağım. Kenarlarını tabii ki atmıyorum. Onu tekrar toplayıp dinlendirip tekrar açacağım. Bezelerimi biraz küçük aldım çünkü masam küçük olduğu için küçük aldım. Sofrada da bu hamuru açabilirsiniz. Ya da bir çarşafın üstünde de, temiz bir çarşafın üstünde de açabilirsiniz. Tercih sizin. Şu kenarı çıkarttım. Şimdi harcımı böreğin içine harç yerleştireceğim.
Şu tarafa da. Kıymalı da yapabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben ıspanaklı yaptım. İsteyen ıspanağın içine peynir de ekleyebilir. Belki sonuna doğru ben de eklerim. Hamuru sararken hiç sıkmadan saralım ki böreğin içi tıkış tıkış olmasın. Şu şekil. Şuraya biraz daha iç ekleyeyim. Sıkmadan saralım. Şimdi o tarafa geçeyim. Hamur o kadar ince olmuş ki inan ki zar gibi. Kaç kere de sardım, hala da içinde ıspanak görünüyor. O kadar hamur ince olmuş. Şimdi böyle yine de çeke çeke saracağım. O tarafa geçeyim. Onu da aynı o şekil çeke çeke şey yapayım. Şu ortasını bıçakla böleyim. Şöyle incecik bir börek oldu. Şimdi tepsimi tepsi yerleştirirken de çok sıkmayın.
Şimdi hafif üstünü yağlıyorum. İsteyen yumurta da sürer. Ama yumurta sürmeyeceğim. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. yüz seksen derece altmış dakikaya kuracağım fırınımı. Tabi fırından fırına değişiyor. Ama börek ne kadar yavaş pişerse o kadar çıtır olur böreği. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldik. Yapanlara kolay gelsin. Bize de afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğeni atın, destek verin. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.